Selamünaleyküm. Tahiyyat duasıyla çalışmalarımız devam ediyor inşallah. Allahu Ekber. Burada ilk kelimede dikkat etmemiz gereken T'nin, şeddeli T'nin mahreci. Normalde T dilimizin ucunun üst dişlerinin dibine vurmasıyla çıkan bir harf. Burada eğer dilimizin ucu üst dişlerin dibine değil de aşağıya doğru inerse farklı bir ses gelir. Bu dişlerin dibine yavaş vurursa farklı bir, bu sefer de D'ye döner. Yani yavaş vurursa et de olur. Dilimiz aşağıya çökerse etse bu ses çıkar. T bu ses çıkar. Bunlar ikisi de yanlış telaffuzdur. Burada dikkat etmemiz gereken ette, dilimizin ucu üst dişlerimizin dibine sert bir şekilde vuracak. Ette, ette, ettehiyyatü. Buradaki ha'nın mahrecine dikkat. Ettehiy, hay, ettehiyyatü, ettehiyyatü lillahi. Allah lafzı burada ince okunuyor. Vessa, vessalavatü. Buradaki harfimiz, buna dikkat. Sin değil, saat, yani kalın okunacak bir harf. Vessalavatü, vetta, vetta. Yine buradaki harfimiz kalın okunan bir harf. Direkt bu harfin kalınlığını belli ediyoruz. Vetta, vettayyibat, vettayyibat. Yine sondaki B harfini ince okuyoruz ve kendisinden sonraki T harfiyle birleştiriyoruz. Ettehiyyatü lillahi vessalavatü vettayyibat. Devam ediyoruz. Esselamu, Esselamu. Buradaki harfler hepsi de ince. Esselamu aleyke. Ayın harfinin mahrecine dikkat ediyoruz. Esselamu aleyke eyyühenne. Şeddeli nunu biraz üzerine durarak okuyoruz. Eyyühen nebiyyü diye direkt geçmiyoruz. Eyyühen nebiyyü, eyyühen nebiyyü ve rah, ve rah. Buradaki h harfinin mahrecine dikkat ediyoruz. Ve rah gibi bunu yorgun H diye tabir edilen H harfi şeklinde değil de H harfi, boğaz harfi, yani gerçi H de boğaz harfi ama buradaki H sıcak nefes akımı olan harfe dikkat. Ve rahmetullahi ve rahmetullahi ve bera ve bera, B ince, ra kalın, ve berekatüh, ve berekatüh. Buradaki medlere ve kalın ince harflere dikkat ediyoruz. Ve berekatüh. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh.
Esselamu aleyna, aleyna uzatmaya dikkat ediyoruz. Esselamu aleyna uzatarak bir el miktarı uzatarak okuyoruz ve ayın harfinde mahrecine dikkat ediyoruz. Esselamu aleyna ve ale, bu harfte de ayın harfinin mahrecine dikkat ve lam harfini uzatıyoruz. Ve ale ve ince okuyoruz. Ve ala değil. Ve ala iba, yine ayın harfinin mahrecine dikkat. İbadillahi, ibadillahi. Allah lafzındaki buradaki H harfini bazen H şeklinde okuma hatalarıyla da karşılaşabilmekteyiz. Yani ibadillahissa gibi bu yanlış okuyuş olur. İbadillahi salihin, salihin. Buradaki H da mahrecine dikkat etmemiz gereken bir harf. Salihin değil, salihin, salihin. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Kelime-i şehadet kısmına geldiğimizde burada eşhedü değil, eşhedü. Yani şin harfi şeddeli değil, buna dikkat. Eşhedü, eşhedü ve en la değil, elle nunu öldürüp lamı şeddeliyoruz. Eşhedü elle, eşhedü elle, la diye de kalın okumuyoruz bu harfi. Eşhedü elle ilahe, ilahe değil, ilahe yine ince. Eşhedü elle ilahe illallah ve eşhedü, yine burada ve eşhedü gibi şiini şeddeli okumak hata olur. Ve eşhedü enne şeddeli nunu tutarak okuyoruz. Muhammeden, Muhammeden, bu kelimeyi Türkçedeki Muhammed gibi yani Türkçeleşmiş haliyle okumak hata olur. Muhammeden H harfi biraz daha ince. Muhammed ve mim harfini tutarak Muhammeden abduhu, ayın harfine dikkat. Abduhu, bu kelimede abduhu gibi hatalar olabiliyor veya abduhu ve rasulü gibi hiç uzatmadan hatalar olabiliyor. Buradaki hü zamirini uzatıyoruz. Abduhu, abduhu ve rasulü ve rasul değil kıymetli arkadaşlar. Buradaki sin ile. Ama bu Türkçeleştiğinde Rasul olarak Türkçeleşmiş, yani sin sada dönmüş. Ancak okuyuşta ve Rasulü biraz daha ince okumaya dikkat ediyoruz. Baştan sona bir okuduğumuz zaman Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Tahiyyat duasının anlamı ise selamlar, saygılar ve en güzel sözler Allah içindir. Ey Peygamber! Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Bizlere ve Allah'ın salih kullarına da selam olsun. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine ben şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Hayırla kalınız efendim.